Buradayım Şevket.
Ah, gelmek üzerelerdir şimdi.
Mebrure, bir türlü iyileşemedin.
Ay yok ya Ömer, ben esas hasta olamadım ki. Yani ne ateşim var ne bir aksırık, kırgınlık var. Yani öyle bir yorgunluk, baş ağrısı o sadece.
E hastaneye bir gel. Bir bakalım neyin var neyin yok.
Şimdi misafirin yanında hastalık mı konuşacağız Ömer?
Ya Mebrure, şimdi Ömer heyecanlı. Ee, senle uğraşmak daha işine geliyor senin.
Şevket, akşam yemekle ilgili yaptığım uyarıyı sakın unutma, olur mu?
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Aman efendim aman şükür kavuşturana.
Mebrure Hanım, bugün üzerinizde ayrı bir asorti var efendim. Hani asorti dedim, eskiden olduğu gibi yani.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun. Hoş geldin Gülru. Buyurun, buyurun.
Ay, bugünleri de gördük ya. Koskoca Hekimoğlu Köşkü'nün hanımına da bak sen.
Doğum günü gecem İstanbul trafiğinde geçti. Harikayız.
Aşkım benim bak trafik açıldı. Bundan sonra trafik olmaz. Sen niye bu kadar çok suratını astın ya?
Suratını dağıtacağım haberin yok.
Bir şey mi dedin aşkım?
Şahane İstanbul trafiği turun için teşekkür ederim dedim. E, sahilden gelmemiz zekiceydi. Hayır yani bari bir yerde yemek yiyelim diye yalvarıyorum, ona da yok. Ya beş saattir açlıktan öldüğümde kaldım resmen burada.
Canım benim geldik. Ev şurası. Evimize gideriz. Güzel güzel yemeğimizi yeriz. Ben kendimi çok yorgun hissediyorum. Bugün de hiç böyle dışarı çıkasım falan yok.
Ah ah. Gözlerimizde rahmetli arıyor ama... Yani şöyle yanımızda otursaydı asil asil. Fena mı olurdu değil mi?
Değil mi hanımefendi? Tam da annemin sevdiği ortam. En sevdiği konuklar da burada zaten.
Ya değil mi efendim, değil mi? Yani rahmetli başka bir insan ya. Şimdi efendim kendisi bizi, ah canım benim yani olduğu yerden şöyle bir halimizi görüyorsa, izliyorsa inanın mezarında hop o tarafa hop bu tarafa.
Çocuklar da trafiğe takıldılar herhalde.
Canım biz yabancı mıyız? Başlayalım. Yani biz böyle aç açına olmaz değil mi?
Vallahi sofra da on numara beş yıldız olmuş Mebrure Hanım. Rahmetli hani nasıl derler? Gider ayak size el vermiş herhalde.
Ya tabii canım, yalnızca el mi vermiş ya? Değil mi? Hani duyduk efendim, bunları hep duyduk yani, mirası falan diyorum. Hani kocaya harçlık olayı falan, maşallah efendim. Vallahi bravo.
Hadi yine iyisiniz Şevket Bey.
Yoncam bak şu herifle konuşup durma, gözünü seveyim.
Sana ne be?
Oo, Yonca Hanım'ın kocası da buradaymış. Ben de diyorum gözüm nereden ısırıyor.
Yavaş ısır da boğazında kalmasın.
<clears throat> Mebrure Hanım ne kadar çok şey yapmışsınız yani. Böyle.
Canım dur dur, en heyecanlı yerinde kaldık. Mebrure Hanım kızım, e, sorması ayıp. Sana kaç milyon dolarcık kaldı annem? E, Mebrure Hanım kızım, kusurumuza bakmayın değil mi? Yani böyle bir kelle eksik geldik ama e, bizim damat gelemedi de.
Pakize anneciğim, kanepe almaz mısın?
Ay yok kızım yok, ben koltukta çok rahatım.
Sahiden Cihan nerede?
İşleri vardı Şevket Bey.
Öyle mi? Tabii, tabii.
Ee, mecbur efendim, ne yapalım? İşi çıkınca tabii. Gelmek isterdi de mecbur.
Mecbur mecbur.
Şevket rahattır.
Ben izninizle makyajımı tazelemek istiyorum.
Tazele kızım, <laughs> tazele. Allık niyetine yüzün kızarır belki.
Ee, yani daha daha nasılsınız?
Ya Taner sana gerçekten inanamıyorum. Bugün benim de...
Doğum günü.
Tamam sakin ol. Aynı masaya oturdun işte, bitti. Sadece bir yemek. Yiyeceksiniz, kalkacaksınız. Gözünün içine baka baka yiyeceksin hem de.
Mükemmel ev sahipliği. Tuvalette bile rahat yok.
Masada konuşmamız pek mümkün değildi. O yüzden biraz yalnız kalmak istedim.
Ben de seninle baş başa kalmak için geldim değil mi buraya?
Yani eğer köşkün önünde kendimizi kaybetmemizle ilgili bir şey söyleyeceğimi bekliyorsan yanılıyorsun. Söylemeyeceğim.
Kendimizi kaybetmekmiş. Ben kendimi kaybetmedim. Kendini kaybeden sensin. Cevabını da aldın zaten benden.
Gülru, bak eğer seni bu rahatlatacaksa... Evet ben seni zorla öpmüş olayım.
Ömer, çekil önümden, şu yemek abuk subuk bir şey olmadan bitsin.
Cihan'la ilgili bir soruna sebep oldun mu? Taner'e geleceğini söylemişti ama yok. Neden vazgeçti?
Ne kadar da düşüncelisin. Geçmiş karşıma Cihan'ı düşünüyorsun demek.
Onu ne kadar düşündüğümü çok iyi biliyorsun.
Cihan'la ilgili içini rahatlatmamı beklemiyorsun herhalde benden.
Cihan'ı asla incitmek istemiyorum. Buna ister inan ister inanma. Gerçekten istemiyorum.
O zaman benden uzak dur. Kardeşim için geldim buraya. Beni geldiğime pişman etme.
Yani bu kadar olur. Hiç çaktırmadınız, hiç.
Vallahi süper doğum günü çetesi olduk, o kadar yani.
Ben dayanamıyorum. Gidip Gülru'ya bakacağım.
Dur kızım sana ne ya? Allah Allah.
Gülru'yla Ömer abi nerede?
Kızım vallahi şimdi buralar dediler ama.
Geliyorlar.
Hah? Doğum günü kızı gelmiş bile.
Ablam.
<laughs> İyi ki doğdun canım benim. Nice mutlu senelere.
Teşekkür ederim.
İyi ki doğdun Çiçek.
Teşekkür ederim Ömer abi.
Geç.
Yoncam be. Bunlar bile barışma ihtimali varken gel yakma bizi ya.
Kapa çeneni İsmail, ha? Tövbe tövbe. Şimdi bunlar birlikte mi geldiler?
<clears throat> Dur anacığım dur. Bir şeyler oluyor bir tiyatrolar ama dur sen.
Yener çok fena olacak bak.
Hemen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.